Görüşmeler bazı yerlere takıldı ama taraflar vazgeçmedi, masayı devirmedi. Kıbrıs sorununu çözmek için yürütülen müzakereler haftaya çarşamba günü devam edecek. Türk tarafı Rum kesiminin harita önerisini kabul etmedi ve bu arada Türkiye bazı öneriler getirdi. Cenevre'de son olarak nasıl bir durum söz konusu? NTV Dış Haberler Koordinatörü Ahmet Yeşiltepe'den bilgi alacağız. Ahmet, neden haftaya çarşambaya ertelendi diye soralım, seni dinleyelim.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi bazı pürüzler var masada ve çözülmesi gereken, acil çözülmesi gereken konular var. Gerçi 49 yıldır devam eden müzakere sürecinde bunların 5 günde, 6 günde çözülmesi pek mümkün görünmüyordu. Ama en azından 19 aylık son süreçte, müzakere sürecinde taraflar birbirine epey yakın önerilerle gelmişler ve Cenevre'de o şekilde masaya oturmuşlardı. Şimdi bu son verilen ara kimilerine göre bir hayal kırıklığı, kimilerine göre ise aslında yeni bir başlangıç için bir nefes alma, bir soluklanma süreci. Ama 18 Çarşamba günü 18 Ocak'ta taraflar yeniden bir araya geldiklerinde ki teknik heyetler düzeyinde bir araya gelecekler ve Dışişleri Bakanlarının müsteşar yardımcıları heyetlere başkanlık yapacak. Buradaki görüşmeler eğer olumlu ilerlerse yine umut ışığı var görünüyor o açıdan. Dışişleri Bakanlarının tekrar Cenevre'ye çağrılması, onların yapacağı bir nihai görüşmenin ardından da çerçeve anlaşması olarak tanımlanabilecek bir anlaşmanın başbakanlara, garantör devletlerin de başbakanlarının katılacağı bir toplantıyla sunulması hedefleniyor, bekleniyor. Ama nihayetinde sıcağı sıcağına son derece enerjik giden bu görüşmelere 5 gün ara verilmesi elbette buradaki uzmanları, gazetecileri şaşırttı. En azından böyle bir aranın verilmesi pek de beklenmiyordu. Şimdi yanımızda Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden uzun yıllardır Kıbrıs meselesine çok yakın takipte bulunmuş, hatta görüşme takımlarında da bulunmuş değerli bir öğretim görevlisi, akademisyen Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden Sayın Ahmet Sözen var. Hocam, sizce neden bu ara verildi?
Şimdi biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi uzun yıllardır devam eden bir Kıbrıs süreci var ve bu kadar 49 yıllık müzakere süreci içinde en az çalışılmış konu ve her zaman en sona bırakılmış olan konu güvenlik garantiler konusudur. O yüzden de sizin de bahsettiğiniz gibi son 19 ayda iki lider birçok konuda oldukça önemli yakınlaşmalara varmışlar.
Arkadan sadece geriye kalan bir konu kaldı. Kapatılması gereken, o da güvenlik garantiler. Takdir edersiniz ki biz Kıbrıs için yeni bir güvenlik mimarisi öngörüyoruz. Yani bu
Ama bu tabii Türkiye açısından hayati önem taşıyan, bizim yani halk kamuoyunun garantörlük olarak bildiği konu.
tabii doğru.
Siz bu konuyla ilgili üniversite bağlamında ve ayrıca bir akademik kurulla bir öneriler dizisi getirdiniz ve geçtiğimiz hafta taraflara sundunuz.
Doğrudur. Evet, doğrudur. Şimdi bakın, garantiler dediğimiz konu ta 1959-60 yılında kurgulanan bir şeydi Kıbrıs Cumhuriyeti'nin başlangıcında ve 1959-60 yıllarının Kıbrıs'ına, bölgesine ve dünyasına özgü bir güvenlik ve garantiler sınırı.
Şimdi konjonktür çok farklı.
Şimdi bundan 57-58 sene sonra bugünkü dünyaya baktığınız zaman, bugünkü bölgeye, bugünkü tehdit şekillerine baktığınız zaman, örneğin mesela bir DAEŞ tehdidi var, bir cyber terörizm tehdidi var, bir mülteciler krizi var. Şimdi bunlara cevap verebilen, bunları çözebilen bir garanti sistemiyle, bir güvenlik sistemiyle karşı karşıya değiliz. O yüzden de bunun tekrardan elden geçirilmesi lazım ve günümüzün koşullarına uyarlanması lazım.
Peki
Bu 2-3 gün içerisinde yapılacak bir konu değil. O yüzden.
Türkiye'nin de kabul edebileceği modeller üzerinde herhalde çalıştınız.
Evet.
Garantörlüğünü, Türkiye'nin garantörlüğünü tümden kaldırmadan ya da Türkiye'nin de taleplerine cevap verecek nitelikte modeller arasında iki tarafın da kabul edebileceği nitelikte bir iki tane örnek kısaca verebilir misiniz?
Yani özellikle geçiş dönemleriyle bu yapılabilir. Yani ana hedef şu olması lazım günün sonunda. Eğer Kıbrıs'ta bir federal devlet kurulacaksa bu güvenlik ve tıkanıklıklar konularını bir süre sonra, diyelim ki 10 yıl 15 yıl sonra o devletin kendisinin çözebileceği bir vizyonla bu işe girmek lazım ve garantörlerin de o güne kadar o devlete yardımcı olmaları lazım. Yani geçiş dönemleriyle, transitional period şeklinde bunlar yapılabilir. Yani bir takvime göre ordu düşürülebilir vesaire.
Yavaş yavaş düşürülebilir asker sayısı ya da bir uluslararası yapı kurulabilir mi? Bu da var mı bilmiyorum modeller arasında.
Çok uluslu bir askeri güçle de olabilir. Yani bir dolu şeyler var, alternatifler var.
Pek çok. Burada takıldılar. Peki dönüşümlü başkanlık meselesi de vardı.
Şimdi burada tam burada takıldılar mı diye bilmiyorum ama tahmin ediyorum müzakerelere maksimalist bir pozisyonla başladı her taraf, iki tarafta.
Ha.
Yani evet, en üst düzeyle başladılar ki müzakerelerde genellikle bunları beklemek şey değil, sürpriz değil.
Yani talep ettikleri en üst düzeyini talep ettiler. Evet. Normal. Çünkü pazarlık payı bırakıyorlar.
O yüzden de Yeni bir güvenlik sistemi demek detaylı bir mimari demektir. Güvenlik mimarisi. Bu da 2-3 günde yapılacak bir şey değil.
Yani bunu Türkiye'nin de kabul etmesi lazım, Yunanistan'ın da kabul etmesi, İngiltere'nin de kabul etmesi lazım.
Bakanlar seviyesinde değil. Tabii artı bir de adadaki iki toplumun da kabul edebileceği bir aritmetikle olması lazım, bir denklemle olması lazım. Çünkü günün sonunda biliyorsunuz herhangi bir varılacak çözüm iki tarafın 2004'te olduğu gibi eş zamanlı referandumuna sunulacak. Yani 3 garantör ülke tatmin olacak bulunacak olan sistemden. Ayrıca Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rumları da tatmin etmeniz gerekiyor.
Hocam bir iki cümleyle çok kısa bir zaman dilimi içerisinde yeniden bir süreç başlayacak.
Evet.
Umutlu musunuz? Bir şey çıkar mı? Bu sefer yine bir hayal kırıklığı mı?
Yani bakın 1959-60'tan sonra ilk kez 3 garantör ülke garanti konusunu tartışmak için bir araya geldiler.
Ha, beşli zirve ilk defa oluyor. Yani tarihte bu bir aşama.
İlk defa oldu. Yani bakın Bürgenstock'ta 2004'te olan sadece Yunanistan'la Türkiye'nin bir araya gelmesiydi farklı bir formatta. Burada ise ilk defa 5 taraf bir araya geliyor ve bunu masaya yatırdılar. Bunun detayları epey fazladır, çalışılması lazım. O yüzden de teknik heyetler tarafından bu işin arka planda pişirilmesi lazım diye düşünüyorum.
Tamam. O zaman beşli zirve demek aslında yeni bir başlangıç demek.
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Evet, Cenevre'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Ancak Kıbrıs müzakerelerinin önümüzdeki hafta ayın 18'inde çarşamba günü yeniden başlayacağını ve sürecin yine dışişleri hatta başbakanlar düzeyine ulaşıncaya kadar devam edeceğini söyleyelim.
Ve Donald Trump görevi devrolacağı gün yaklaşmakta. Meksika sınırına duvar öreceğim demişti. Müslümanları almayacağım demişti. Nükleer savaş o kadar da veya nükleer silahlanma o kadar da kötü bir şey değil demişti. Rusya ile iyi anlaşırım demişti ve işkence de olabilir demişti. Bütün bunlar Donald Trump'ın bakan olarak atayacağını bildirdiği isimlere kongrede, senatoda üyelerce soruldu. Ve hemen hemen hepsi bakan adaylarının